Odamda şimdi şenlik arçelik kaset çalar. Böyle şevki görmemiş dilimde sağ rap. Aylar önce çıkmıştım, kasetler geç gelir. Fakat Bir gram sorun değil.
Kaç, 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 kaç.
Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretimden kara kana dinlemiştim kana kana. Sürekli DJ Mahmut ol derdim Doğan'a yan. Ben de son kararla bit tabi full borda. Artı bir de hiç değişmeyen şaka. Bak ben olmuşum ceza, sense burada Aziza. Hele o ilk defa gittiğimde Akmar'a, bitmeyen bu yolculuk kaset kapaklarında. Öyle çok sevinmişim ki Fuat'ı bulduğumda. Benim içimde hala ukdedir mikrofon mafya. Böyle büyülü günler gelir mi bir daha?
It's been a dramatic escalation in In.
2010 kışında hala garip dünya.